Daha çok güzel bir çift olduğunu. Teşekkür ederim, <laughs> sağ ol. Yasemin, seni tebrik ediyorum. Ateş evlenmeye ikna etmek her kızın harcı değil. Demek sende şeytan tuyu var. Eh, var bizim de kendimize göre taktiklerimiz. Ay siz yeni mi evlisiniz? Hı, hmm. yeni evliler. Çok gene. Canımlar ya. İnsan evlenip de başkasını... Ama yönlüyor. Sevdacığım, yani niye öyle diyorsun? Ev dediğin nedir ki canım? Maksat gönüller bir olsun. Yani tabii maksat gönüller bir olsun. Gençler birbirini sevsin isteriz de. Biz o gönüllerin bir olduğunda niye orada değildik? Onu bir düşünüyorum ara sıra ya. O biz Benim aklıma yani. gelmedi mi zannediyorsun? Geldi ama çok aceleye geldi işte. Yani düğün falan da yapmadık aslında. Böyle aile arasında bir şey yani. Çok önemli değil. Siz kaçmamış mıydınız ya? Yani? Tabii ya. Öyle oldu. Ben sen aşk olsun yani nasıl unuttun ya? Hani beraber aile arasında yaptık ya mahallede düğünü. o kaçtı. Hadi ya, ay film gibi ya, çok romantik. Kaçtım ben. Ee, nerede tanıştınız? İstanbul'da. Otelde. Aa. <gülüyor> <gülüyor> yok yok, öyle değil, değil. Ben gastronomum. <laughs> o yüzden böyle bir davetle tanıştık. Ya böyle işte, yok mu bu burçlara göre yemek yapma şekli falan çok daha önemli bir şey değil. Yani Demir kardeşim böyle söyledi ama aslında konu biraz başka. Şimdi ben e, Yasemin'in çalıştığı otel'e gittim, yemek sipariş ettim. Cık. Yemek bir güzel, bir güzel. Dedim ki kim yaptı bu yemeği ya? Daldım mutfağa, bir baktım. Muhteşem Ferit. <laughs> Allah Allah. Sende de hasta da var mıydı ya? İyi yemekten anlarım. şaraptan ve güzel kadınlardan Bay bay bay. Adam romantik. <laughs> ya kızlar bakın erkeklerin kalbine giden yol mutfaktan geçer. Bir laf hiç saçma. Hayatım yapma sen de şimdi ya. Ya siz şaka mısınız? <laughs> laf saçma. İkinizin şarkısı ne peki? Yıldızların altında. Biraz zor oldu galiba. <laughs> Şöyle. Benim kocam nostaljiyi çok sever. O yüzden bir o oluyor bir bu oluyor. Ruh halimize göre değişiyor diyelim. Bilmez miyiz? Bilir misiniz? Biliriz tabii canım. Yakın arkadaşız sonuçta. Senin bilmedikken de bilirsin. En sevdiği yemek mi? <laughs> Bunu da bilmeyecek ne var? Yaprak sarması. Bu ne ya? haklısın Demir. Ben de çok sıkıldım. Dolaşalım mı biraz biz? Bak kızım, nereye dolaşacağız? Dön dolaş, havuz, köşeler. Diklik yeri değil mi? İstemem ben. Hadi. Peki, tamam. Sen nasıl istersen. Yasemin'in en sevdiği çiçek peki? Çok kolay. Papatya. <laughs> <at> <laughs> arkadaşlar, arkadaşlar, Şakayı fazla abartmasak mı? Sanki bana bir aile faciasına sebep olacakmışız gibi <laughs> da. Bunları boş verin de. Siz şu an nerede oturuyorsunuz? Sizin yalıya mı taşındınız? Yok ya şeyde. Şeyde ya şeyde işte. Çok güzel büyük bir köşkün çatı katında. Hadi ya. <laughs> evet. Süper. Evet. Yani Yasemin yalı sevmiyor da Deniz onu fena yapıyor. E beni de biliyorsunuz mahalle kültürünü seviyorum. Ay <laughs> saniye ya yalı sevmemek nedir? varış mısınız siz mahalle kültürü falan? Mahalle varuş mu? Varış Ya sen ya sen. Nereye? Sevda bir dur Allah'ın izniyle. Tamam nasıl istersen. Ya Demir hadi gel biz de dans edelim. Yok kızım ne alakası var? Ben hiç dans edecek bir insan tipi var mı sence bende? Hani? Ya ama eğlenmeye geldik. Kızım sen kendi adına konuş. Ben eğlenmeye falan gelmedim. Benim bir tek bir tane görevim var. Bekçilik yapmak. Peki sen bilirsin. Gel hadi, dans edelim ceza. Gerçekten mi? Yavaş, yavaş, yavaş. Tamam, gel. Nasıl olacak? değilim. Boşuna arama. Ben seni aramıyorum ki. Ben Ömer'e bakıyorum. Yalan söylemeyi de hiç beceremiyorsun be Ayşe. Doğru. Haklısın. Çünkü yalan senin uzmanlık alanın. Benim değil. Çok haklısın Ateş. Ayşe. Yapma. Gözlerime baktığın zaman senin için bir şey ifade etmiyor mu? Ya bu kadar mı güvenmiyorsun bana? Aslında sana güvenmeyi o kadar çok istiyorum ki Ateş. Gözlerine derin derin uzun uzun bakmayı o kadar çok istiyorum ki. Ama olmuyor. ...seninle beraber olmadan canım bu kadar yanıyorsa eğer... ...sana kapılıp gidersem ne kadar canım yanar tahmin bile edemem. Hem... ...ben aileme böyle bir şey yapamam. Senin gibi bir yalancıya ben teslim olamam. Yani bir kere inanmayı denesen... ...bir kere güvenmeyi denesen bana pişman olmayacaksın, inan. Ateş çekip gider misin lütfen? Bak Ömer'e bakıyorum lütfen. Hadi. Ömer'i mi arıyorsun? Hı hı. Ya Ayşen, dünden beri sana anlatmaya çalışıyorum ama dinlemiyorsun bile beni. Bak bu adamın işi iş değil, bir şeyler karıştırıyor diyorum sana. Bu mekandan biriyle fena halde iş bitiriyor. Haberin olsun. Hani gizli gizli telefonlaşmalar, mesaj taşmalar falan. Ne diyorsun sen ya? Ateş, sen bana diyeceğine karına baksana. Pardon sevgiline artık her ne haltınsa. Bak bak arkada birileriyle fingir diyor. Bir baksana. Tamam. Peki. Sen nasıl da istiyorsan öyle olsun Ayşen. Oldu mu? Gidiyorum. Ateş. Ateş. Gel Allah. böyle. Gel, gel. Ya ne oluyor ya? Dans et. Dans et Ateş. <gülüyor> <gülüyor> Yasemin, <tur>. tamam ya seni bir dur tamam mı ya? oldu mu? Biraz daha. Evet arkadaşlar müzik kapatalım sevgilimle doğum günü dans etmek istiyorum gelir misin? Gelmem. İyi hadi benden bu kadar. Hop nereye gidiyorsun? Hadi.